Arkadaşlar, saçma sapan bir cumartesi sabahından herkese selamlar. Cumartesilerin hakkını yiyemeyiz. Cumartesileri ben çok severim. Saçma sapan demiyoruz, onu geri alıyoruz ve çok güzel bir cumartesi sabahından herkese selamlar. Niye biz böyle demiyoruz ya? Ne güzel günler işte. Uyanıyoruz. Bir sürü yeni fırsat sevdiklerimizle, ailemizle yaşıyoruz işte bu hayatı. Ne güzel. Neyse. Olumlu olalım, pozitif bakalım her şeye. Bundan sonra videolara böyle enerjik başlayalım. Müthiş bir cumartesi sabahından herkese iyi sabahlar, iyi akşamlar falan, neyse artık. Nasılsınız dostlar ya? Şu soğuklar da var ya. Çok fena oldu ya. Ne yürünüyor, ne çıkılıyor, ne geziliyor, ne yatılıyor. Hiçbir şey yapılmıyor ya bu soğuklarda. Ya da biz alışık değiliz fazla işte. Evet dostlarım, şimdi bu Bitcoin kazım işlemi yapıyoruz. Sanal bir makine alıyoruz, NFT. Gidip gerçek bilgisayarlar, işte soğutma sistemleri, odalar, modalar, yatırımlar, elektrik, su falan filan bir şey yok. NFT'ni alıyorsun, o senin için kazmaya başlıyor. Dün bir çekim videosu yaptık. 13 dolar mı ne vardı orada, çektik onu. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Avrora oynatma listesinden. Bakın dünden beri yine 2.75 birikmiş. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Burada da PancakeSwap MetaMask'ta da çektiklerimiz gözüküyor. 20 dolar orada var, 5 dolar yukarıda var. Sistem gayet güzel çalışıyor. Baştan sona anlattığım bir video var. Onu izlerseniz aklınızda soru işareti kalmaz. En az kaç dolar yatırımla bunu alabilirim sorusu çok fazla geliyor. Arkadaşlar o marketplace falan şeyini hep paylaştım. O uzun videoyu izlediğiniz zaman zaten hepsini anlayacaksınız ama şöyle söyleyeyim, 110 AVR. En ucuz NFT 110 AVR. Bakın şuradaki, burada fiyatlar gözükmüyor mu? Marketplace'e girip bakalım. Aurora Marketplace. Aurora Market. Bakın burada NFT kutusu. Hani bizim diğer uygulamalarda kutu açıyoruz da bir şeyler çıkıyor ya içinden. Aynı onun gibi. NFT kutusunu açınca diyor ki en kötü ihtimalle şu 110'luk çıkar ama şu 550'lik olan falan da çıkabilir diyor. Bu bir tık riskli olabilir. İlk başta başlayan adam için bilmiyorum, deneyebilirsiniz belki ama en kötü, en ucuzu 110 AVR. Bakın şu NFT Turbo Generator Standart diyor. Bu 110 AVR kaç dolar yapıyor? Hemen şuradan PancakeSwap'tan bakıverelim. Herhangi bir yerde listeli değil. Listelenecek mi diye sormuş bir arkadaşımız. Yol haritasına baktığınız zaman işte şeylerde listelenme diye bir amaçları var. 2023'ün 3. çeyreğinde listelenmelere daha fazla odaklanacakları gözüküyor.
Şu an bir yerde listeli değil. PancakeSwap'ta. O artıyor arkadaşlar. Bakın piyasa bugün biraz düşmüş olmasına rağmen tokenin değeri 0.70'lerde, 71, 72'lerdeydi. 73, 80, 74'e kadar bu düşüşte bile çıkabilmiş. 1 AVR 0.73 diyelim biz ya da 74 diyelim. Ona göre hesaplayın. 0,73 çarpı 110 AVR kaç yapıyor? 80 dolara, en ucuz bu işe 80 dolara girebilirsiniz arkadaşlar. Peki girdik, kaç para kazanacağız diyorsunuz. Şuradan geri diyelim. Ha, o şeyde marketten gösterivereyim onu da size. Şurada ne diyor? Günlük diyor. Aylık 22 AVR'ye kadar kazanabilirsiniz. 22 çarpı 0,73 mü demiştik? 16 dolar aylık alırsın. 80 dolar yatırıyorsun, 16 dolar alıyorsun. 5 ayda amorti ediyorsun. Ama değeri artabilir. Tokenin değeri artarsa senin için daha iyi olur. Ucuza almış ve anlıkta daha çok kazanıyor olursun. Ha, düşebilir mi? Evet, düşebilir. Yani riskli mi diye soruyor arkadaşlar. Scam olabilir mi falan. Arkadaşlar bu kripto işinde zaten risk her zaman var. Yani Luna'yı falan görmediniz mi? O kadar güvenilen, o kadar sağlam proje yok oldu gitti. Bunda da risk var. Hepsinde risk var ama riski yönetmek lazım. Ne bileyim, bütçenize göre. Bütçeniz çok azsa en küçük olanla belki bir deneyebilirsiniz. Veya daha fazlaysa benim şu aldığım 550 AVR'lik bugünlük 2,5 dolar yapıyor. Aylık 75 dolar yapıyor. Yine 5 ay mantığı var. Bu yükseldikçe, daha yüksek olanları aldıkça ROI süresi, yani kendini amorti etme süresi biraz daha kısalıyor. Ama riskli görüyorsan daha ucuzlardan alabilirsin veya almazsın. Sen bilirsin yani. Ben size canlı canlı yaptıklarımı gösteriyorum. Oynatma listelerine girin kanaldaki. Avrora yattığın yerden kazan, işte o şeyleri var. Oynatma listesi var. Bir tane uzun videosu var. O videoyu izlediğiniz zaman orada baştan sona ne yapılıyor, nasıl yapılıyor her şeyi oradan anlattım zaten. Fiyatlara miyatlara bakabilirsiniz. Fiyatlar aynı zaten, değişmiyor. NFT'ler burada. Olay ne? Sen parayı yatırdığın zaman senin adına Bitcoin kazım makineleri alınıyor. Sen o işe ortak alıyorsun yani. Ve bir hisse gibi düşünün. O yapılan Bitcoin kazım işleminden sen payını alıyorsun. Öyle. Yani buradaki görsel sadece bir görsel olarak sana bir şey göstermesi lazım ya. Hani çalışıyor, evet işte bakın bu var falan gibi bir şey. Neyse, bunu göstermiş olduk. Pasif gelir. Ya kenarda 300-500 dolarım var işte, orada duracağına kazandırsa olur mu? Böyle olabilir. Amaç bu.
Stepn Efendi'yi başlatmadık mı biz ya? Stepn'i başlatmadık. Başlatmadık madem şeyine bir bakalım. Markete bir bakalım. Şey düştü herhalde biraz GMT. Dün piyasa biraz düşmüş. Ne tarafa gidelim? Arabaların gelmediği şu tarafa doğru gidelim. GMT'nin fiyatı 0.54'e 0.55'lerde. Düşüş olduğu için bakın grafikten de gözüküyor. Adamlar hep dolar bazında hesaplar Stepn'de özellikle. Dolar bazında hesaplayıp ne yapmışlar? Fiyatları arttırmışlar birazcık. Gemlerin mesela ben neye bakıyordum? Comfort 3'e bakıyordum. Comfort 3'ün gem olarak GMT olarak fiyatı 126'ya çıkmış. 110'larda falandı. Bende de yukarıda gördüğünüz gibi 106 var. Yarın onu da alırım diye düşünüyordum. Yani bugün. Oh, bu tarafa rüzgar var. Şu tarafa gidelim. Bunu bugün almayacağız. İki tane soketli ayakkabımızla yürüyeceğiz. 3. level 2 tane soket var. Bir tane daha 3 alacağız ve takacağız. Dün kaç kazandım ya? Onun görselini falan aldıydım. Videoyu öyle kapatıvermişim. Onu gösterecektim size. Neyse. 6'ya yakın bir şey kazandık herhalde. Yok. Daha az. Neyse. 3. gemide takınca hem puanlarını gösteririm. Bakın. Aşağıda puanlarımız falan gözüküyor. Base puanımız 15.2 bu ayakkabı için. Bütün puanları konforta basılmış. 3 soketli. Luck'ı da var ama luck'la uğraşmayacağız bir süre. Bu şekilde yürüyeceğiz. Start diyoruz ve başlatıyoruz. Evet. Step'inde çok bir gelişme yok. Artık 6 ay boyunca yürüyeceğiz. Kazanacağız. Anlatırız işte bir gelişmeler oldukça. Takip edebilirsiniz. Boş muhabbetler serisi yapıyoruz. Orada havadan, sudan, piyasalardan, kullandığımız uygulamalardan, hayattan, her şeyden bahsediyoruz. Kanala girip şöyle aşağı doğru izleyebilirsiniz. Hızını arttırabilirsiniz. Kulaktan dinleyebilirsiniz. Ekranı izlemeniz de bazen gerekmez. Genelde bazen ekrandan bir şeyler gösteriyoruz ama genelde sohbet ortamında yine ekrana bakmasanız bile anlarsınız. Evet. Walken Efendi'ye bir bakalım. Walken. Dün satışa koymuştum elemanları. Şimdi satıştan kaldırdım. Enerjileri dolmuş çünkü. Böyle bir taktik yapabilirsiniz. Akşamları mesela. Baktın 6 saat boşluk var. Yüksek bir fiyattan koy. Zaten enerji kaybın olmayacak çünkü sabah enerjinde olduğu zaman o burada rüzgar var. Satıştan kaldırabilirsin veya gerçekten ihtiyacın varsa satışa koy. Biraz yüksek fiyattan koyarsın. Satılırsa satılır, satılmazsa satılmaz.
Ben başka projelerim olduğu zaman öyle yapıyorum genelde. Walken'da mesela şu an doğurtma, çoğaltma gibi şeyler düşünüyorum. O yüzden elemanı satıyorum mesela. Daha ucuz almaya çalışıyorum veya ne bileyim para lazımsa onu o şekilde çeviriyorum. Bu arada yarışalım birazcık. Hem de siz de yarışma ve kazanma oranlarını görürsünüz. Ama bu oran sizin için bir genel şey olmasın. Ulan adam hepsini kazandı, ulan çok kaybetti falan diye düşünmeyin. Çünkü genel olarak bazen arka arkaya kaybettirir, bazen arka arkaya kazandırır. Ama ortalamayı tutturur yani. Hem yeni izleyen arkadaşlar varsa bu neymiş, nasıl yarıştırılıyormuş görmüş olurlar. Kanalda bir sürü video yaptık. Walken ve Stepn'de zarar etmemeniz lazım yani. Bizim videoları izlediyseniz, izlemediyseniz de izleyin. Ki hadi Walken'da belki yine de Walken'da da zarar edebilirsin ama Stepn'de kesin zarar edersin yani hiç bilmeden girersen. Baştan sona bir sürü olay yaşandı. Hepsini anlattık. Diyor ya biz bunları işte kalemle anlattık, bir şeyle anlattık falan. 2'de 2 mi yaptık? Hadi bakalım o zaman. 3'te 3 genelde vermez. Burası iyiymiş. Burada yürüyeyim ya. Bu ne ya? Soğuk ya. Bunu da mı aldık? Yok, alamadık. Onda çilek verdi. Gayet güzel. Kaybettiklerimizde çilek verdi. Hangi puanım yüksekse onda yarışıyorum. Staminam yüksekmiş bunda. İyi durumdayız. Staminamız 2 katı denk geldi. Bir miktar boostumuz var. Kaç bilmiyorum onu. Eleman sayısı sürekli değiştiği için onu takip etmiyorum ama. Ha, şeye de bakalım, bunu unutturmayın bana. Bakın şimdi. Günlük aktivitelere de bakalım, görevlere. Neydi bunun puanı? Bunun staminası yüksek. Bakın şimdi arkadaşlar. Yarışırken bakın bir tanesi dolum yapacak. Bizim stamina'ya denk geldi. İyi oldu ama yine de geçemedik o adamı. Boostumuzla beraber 70'e doğru yükseldi. Ama geçemezseniz geçemezsiniz. O yüzden hani bu elemanı çok giydireyim, bir sürü aksesuar alayım falan filan uğraşmayın. Çünkü bazen iki katı puanlı adam geliyor sana. Yani o adama uzay elbisesi bile giydirsen geçemezsin o adamı. O yüzden çok fazla öyle donanımlı yapacağım diye uğraşmayın. Ama bütçeniz varsa bir tane aksesuar alın. Hem oyunun algoritmasında kendinizi göstermiş olursunuz. Yatırımınız olduğu gözükür. Hem de bu ranklarda, yukarıda göstereceğim ranklarda, az sonra göstereyim, biliyorsunuz onu zaten. Bir tane NFT aksesuarı olmak diyor. Hangi kategoriymiş bu? Hepsinin başka bir puanı yüksek olduğu için. Bunda strength'i yüksekmiş. Siz artık olasılıkları bir sayın. Ben kaç tane yendik, kaç tane şey yaptık bakmıyorum. 6 tane elemanım varken 150 walken civarı alıyordum. Şu an 7 olması lazım. Aldık, sattık, mattık. Ben de bilmiyorum artık ne yaptığımızı.
Biraz stepn'e aktardık. Walken hep Stepn'in yardımına yetişiyor. Olayın özeti bu. Bakalım bu sefer artık Stepn'de pek bir ekstrem hareket olmayacak gibi gözüküyor 5-6 ay boyunca. 5-6 ay boyunca düzenli kazanmaya devam edebiliriz. Bir Stepn detaylı videosu yapalım. Yeni başlayacak arkadaşlar için. Çok fazla video yapamıyorum çünkü TikTok'tan falan çok takipçi geliyor. Konuyu çok bilmiyor. Nasıl kazanacağız, nasıl alacağız falan direkt sorular böyle. Ama mesela adama anlatamıyorum yani uzun uzun. Bakın Rainbow Plus gelince GMT kazancınız düşer. Adamın sorduğu şu. Ne kadar yatırırım, ne kadar kazanırım? Buna Stepn'de net bir cevap veremiyorsun ki. Ayakkabı fiyatları belli değil mi? Belli, bakıyorsun işte bunda speed yüksekmiş. Ama GMT kazancı düşecek. GMT kazancı için net bir değer söyleyemiyorsun. Değişiyor falan. Onu böyle baştan sona bir anlatsak iyi olacak galiba. Yeni kullanıcılarımız o videoyu izlesin. Stepn baştan sona alışveriş seti mi diyelim, ne diyelim ona. Tabi bir tane video yaparız ona. Uzun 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 bir video olur. Ya da ne bileyim kısa kısa mı yapalım? Bakarız artık ona. Speed. Hiç kazançlara bakmadım ben. Durum nedir? Bir 4-5 tane kazandıysak 0,5 pardon 5 Walken'dan 25-30 walken kazandık. O da ne yapar? 1,5 dolar falan mı yapıyor? Bu ne? Speed. Hepsinin enerjisi de olsa demek ki böyle. Ben genelde kısa kısa hep yapıyorum da. Hepsi de olsa 6-7 tane elemanın 10-15 dakika alacak herhalde yarıştırmak onları. Vermedim mi? Vermez. Bu ekranda bir heyecanla, strese kapılmayın. Basın basın geçin, basın basın geçin. Günün sonunda göreceksiniz. Bakmayın bile sonuçlara yani. Yani beyin gücünle o karşındakini yenmeye çalışmana gerek yok. Al 10 çilek daha aldık. 20 çileğimizi aldık. Ha, çarkları çevirelim o zaman bir. 147 hesabımızda var. 46. Herhalde sabah aktarmıştım ben bunu. 46 tane kazanmış mıyızdır bu videoda bilmiyorum. Şurada saatleri yazıyor. 8.23 olanlara ona bakabilirsiniz. Ha, sabah yarışmışım bir de. Neyse. Evet, günlük görevlerde durum ne bakalım. Bugün 6. gündeyiz. 6. günün hangisini yapmamışız? 2 tane çark çevirmemişiz. Daha doğrusu 4 tane çark çevrilirse bu görev yapılır. Ama geriye dönük görevleri yapabiliyorsun. Mesela ben bugün 2 tane çevirsem, yarın da 2 tane çevirsem şu görevi, 6. günün çark çevirme görevini yapmış olurum. Bu arada şey ne oldu ya? Hiç ötüyor mu? Dikkat de etmedim. Tamam, 1 GMT'ye yakın kazanmışız. Unuttuk onu, gitti arkada.
Ah. Olayı anladık herhalde. İleriden geriye doğru mesela ben 3. günün görevlerini yapabilirim şu an. Ne yaparsam alırım. 500 çilek alırsam. Tamam, alacağız. 1500 çilek alacağız. Onu da yapmış olacağız. Burada neyim eksik? Çark. Çarkı döndüreceğiz zaten. 7'de neyim eksik? Çilek almak. Yani şöyle gözüküyor. Bir aksilik olmazsa 5. ve 7. kutuları açacağız arkadaşlar. Onları hem muhabbet ederken açarız hem de kısa kısa videolarında da 5'ten ve 7'den ne çıktı diye yaparız. Bazen bu uzun uzun videolar oluyor. Onların arasından önemli kısa şeyler kesiyorum. Mesela 5. level kutuyu açmışım böyle sohbet ederken. 30 dakikalık video diyelim. Onu kesiyorum kısa kısa short video olarak. YouTube Short var biliyorsunuz. Orada, TikTok'ta, bazen belki Twitter'da atabiliyorum. Şimdi çarkımızı beraber çevirelim mi iki kere? İki defa. Çevirelim bakalım. Oğlum gene iki walken verme bak. İkinci çevirişimde daha az veriyor ya. O kadar şey yapıyorum. İkinci çevirişimde daha fazla vermen lazım. 30 tane çilek harcıyoruz. 5 tane mi gem harcıyoruz? Aha. Hep de loot box'un dibine gelip gelip dayanıyor. Neyse. Şimdi harcayacağımız 30 çileğin 15'ini 16'sını kazandık. Az önce de 10'a 10 kazandık zaten. Bu çarkı bedava çeviriyor olabiliriz. 5 gem harcıyormuş. Gemimiz zaten fazla fazla var. Hadi bakalım yapıştır. Gerçi gemleri de bayağı harcadık ya. 3000'e yakın gem vardı. 500'e mi ne düştü? Ama her gün yürüdüğümüz için, eleman sayımız da bolca olduğu için. 8 gem. Gemi de geri verdi. Saçma sapan işte. Bir şey vermedi yani kısacası. Yapacak bir şey yok. Görevleri yaptık ama. 2 tane çark çevirme görevimiz kaldı. Onu da yarın yaparız. Ve şu çarkı da yapıyoruz. 6. günü yapıyoruz. 7. güne bir tek çilek alacağız. Zaten şu oturumu açtığım zaman 7. günü tamamlayacak. Çilek alacağız. 7. günü yapacağız. 3. günde zaten çilek alınca onu da yapmış olacağız. Ve bum. 5 ile 7'yi arka arkaya dayayacak herhalde bize. Umarım kafası karışmaz. Bazen kafası karışıyor. Neyse, Walken olayı böyle. Walken'da söylemediğimiz bir şey kaldı mı? Elemanlarımıza bir bakalım ya. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane eleman var. Bir tanesi 8'de, birini satıp Stepn'e destek olduk. Bunun birisi Ankam'ın, birisi de Genesis. Bakıyorum fiyatlar hoşuma giderse bazen satılığa koyuyorum yani. İlla ki bunlarla devam edeceğim diye bir şey yok. Alıyorum, satıyorum, çoğaltıyorum, doğurtuyorum. Hepsini de videolarını yapıyorum. Onlara bakabilirsiniz. Hiç bilmiyorsanız direkt girip markete bir şey almayın. Videoları şöyle hepsini oynatma listesi var.
Walken'ın, Stepn'in, bu Avrora yeni Bitcoin kazımcılığının, onlara şöyle bir göz atın arkadaşlar. Durup dururken zarar etmeyin ve en büyük bütçenizle girmeyin. Atıyorum Aurora'ya gidip en yüksek şey olanı falan alma. En düşük olanı al. Sistemi gör veya ne bileyim en düşüğün bir yükseği daha iyi. Fiyat performans olarak baktığın zaman o biraz daha böyle hızlı ve güzel kazandırıyor yani. Bak, gör, kafana yatarsa hem proje bu süreçte nasıl devam ediyor görmüş olursun. Böylece daha büyük şeyleri, daha büyük NFT almak istersen veya diğer ne bileyim Walken'da, Stepn'de gidip bir sürü soketli moketli, konfortlu, efficiency'li ayakkabı almaya gerek yok. Uygulamanın içine gir, sistemi çöz, markette gezin, sonra hareketini yap. Sonra riskini yönet ve A, B, C planlarını yap. Bütün sistem bu. Hayatta da bu, her yerde bu, uygulamada da bu, kriptoda bu. Adamın bir görseli vardı. Hep Luna'daymış parası. Kaç? 1 milyon TL mi vardı ne? Ertesi gün o adam ne oldu? Gitti paralar. 1 TL'ye düşmüştür herhalde. Öyle bir düşüş oldu. Hatırlayanlar olacaktır. Öf, Walken'da durum bu. Haftalık görevlerimizi yapıyoruz. Çarkımızı çeviriyoruz. Yarışıyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Markete bir bakalım. Benim bir filtrelemem varmış. Uncommon'ları 3500'lerden bir kere doğurtulmuş Uncommon'lar 3500'e gidiyormuş. Bendekilerin mesela birisi bir kere doğurtulmuş Uncommon. Ben onu dün satılığa koymuştum. Kaça koydum bilmiyorum. 3600'lere falan koymuş olabilirim. Satılmamış. Önemli değil. Zaten enerjimiz doluyor yani. Satışa koyduğunuz zaman enerjiniz dolmaya devam ediyor. 6 saatte bir doluyor. Ama şimdi onu hemen bir daha koyamam. 24 saat beklemem gerekir. Örneğin göstereyim size. Hangisiydi o? Gold muydu? Bakın aşağıda ne diyor? 23 saat beklemen lazım diyor. Bir gün yani. Ara ara böyle koyabilirsin. Bir gün geçtikten sonra bir daha koyabilirsin. Koyduğun zaman gelip hemen anlık fiyatını değiştiremezsin. Fiyat yazarken çok dikkat edin. Ayrıca örneğin şunu da göstereyim size. Şurada Walken ve Sol olduğuna çok dikkat edin. Bak Sol'u Walken'a, Walken'ı Sol'a yazarsanız ne yaparsın? 3 Sol yazacağım mesela. 3 walken yazarsın. Tak diye satılır gitti. Rakamları çok doğru yazdığınızdan, sayısal olarak da doğru yazdığınızdan emin olun. Mesela tamam Walken'ı Walken yerine yazıyorsun, 600 yazacağına 60 yazıyorsun mesela. İki kere kontrol edin. Bazen markette görüyorum ben. Ama onlar tabii çok hızlı gider. Bazen satılanlar da ekranda birkaç saniye kalabiliyor. Hemen bir heyecanla almaya çalışıyoruz ama yakaladığım şeyler de oluyor. Tabii öyle 3-5 walken değil de belki bilerek, belki bilmeyerek, belki özelliklerini bilmeyerek adam atıyorum bu kaç, bak 600'ün altına inmişler.
598'e kadar inmiş. Mesela taban fiyatı 597, adam gelmiş 550'ye yazıyor. Hemen alıyorsun onu. İster kullan ister sat, ne yaparsan yap. 600'ün altına inmiş çünkü walken iyi gitmiş herhalde. Öyle gözüküyor. Bakın 48.40. Yani Walken'ı ben düz hesap hep 0.5 hesaplarım zaten. Çünkü oralara doğru gidecek. Bakın bu piyasa düşüşte olmasına rağmen dün düşmüş, hepsi aşağı gitmiş. Walken umurunda bile değil. Gayet güzel gidiyor. Yani dolar olarak düşünün bu fiyatı. 600'ün altına düşmüş ama. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sen şimdi bir doğurtma yaptın diyelim. Maliyetin 600 walken. Sonuçta sen de Walken'ı şu an alıyorsan şu anki maliyetten alıyorsun ve maliyetin 600. Bence 600'ün altına inmemesi lazım. Hatta %5 kayıpla beraber 630'ların altında satılmaması lazım. O nasıl olmuştur? Adam ta Walken'ı ucuzken almıştır. Çoğaltmıştır, almıştır, satmıştır. Maliyeti daha aşağıdadır. Ulan ben zaten bundan kazanacağımı kazandım deyip koymuş olabilir. Ama bu bir süre sonra 600'ün üstüne çıkacak. Mesela belki alınabilir. Biraz daha düşerse alınabilir. Öf, Walken da böyle. Piyasaların diğer şeylerine bir bakalım. Sonra da videoyu bitirelim. İstanbul 100 endeksi. Borsa İstanbul. Borsa %5 artış gözüküyor. Walken iyi gidiyor Walken'ı ya. Şu listeye bir bakın, kıpkırmızı. Walken'a bakın, artı. Walken'ın dünya bile umurunda değil. Hiçbir şey umurunda değil. Düşse de düşmez. Gerekirse çıkarsa da çıkmaz yani öyle. Kendince bir gidişatı var ve pek etkilenmiyor hiçbir şeyden. Bitcoin 23.300'lerde, 24'lerden 23'lere doğru çekilmiş. Sol 24.39. Sol da çok değişmez oldu. Oralarda tutundu yani. Bu güzel. Oraları sağlamlaştırdı. Yukarı doğru 30'a doğru gideceğini ben düşünüyorum. Sterlin düşmüş, güzel. Sterlin'i ben severim. Düşerse iyidir. GMT 0,54. Biraz düşmüş. BNB 330'lardaydı. Çok etkilenmemiş. Ethereum falan var. Her gün bakmakta fayda var. Gözünüz alışır. Fiyatlar düşük olduğu zaman alım fırsatı olabilir. Fiyatlar yükselince satış olabilir. Her gün bakın böyle birkaç dakikanızı alın. Tabii ilgileniyorsanız. Kripto ile ilgili videolar da var. Bitcoin alıp satmak falan diye bir oynatma listemiz var. Orada bakabilirsiniz detaylara. Kripto ile ilgili biraz daha detaya ineceğiz. Borsalar nasıl kullanılır, nasıl token alınır, nasıl coin alınır, nasıl satılır, işlemler nasıl açılır falan bir eğitim seti de onunla ilgili yapacağız. Şimdilik durumlar böyle. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Bunda ne kadar enerji harcamışız, ne kadar kazanmışız. Neredeyse yarısını harcamışız enerjimizin ve 2.15 civarı bir şey. 4.5, tamam 4.5 civarı. Ben şeyi hesapladım. Gemi alırsam, diğer gemi de alırsam günlük 6 GMT civarı kazanıyorum. Herhalde o aklımda kaldı. Şu an 4.5 civarı kazanacağım GMT olarak. Eğer diğer gemi de takarsam ve 6 civarı alırsam bir hesaplayalım. 6 GMT günlük olsa GMT 0.50 küsürlerde ama 0.6 olarak ben hesaplayacağım onu çünkü yakın zamanda hemen oraya gelecektir. 6 çarpı 0,6 3.6. Sanki dün de bu hesabı yaptık. Böyle bir rakam bulmuştuk diye düşünüyorum. Neyse, onu gemi takınca bakarız. O gemi taktıktan sonra artık size ayakkabı enerjimiz bittikten sonraki toplam bir kazancı gösteririm. Puanı gösteririm. Ona göre bir hesap yaparız. Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.